Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün Hammershot'un açılışını yapıyoruz. Açılışı elimde ama açılışını yapıyoruz diyorum. Atışlarını yapacağız çünkü. Bu Nerf'ü Kerem ve siz çok istiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de hemen açtık biz de atışlarına geçmek istiyorum ben. Arkadaşlar bu arada e, Kerem zombi serilerine baya baya bir hayran. E, burada değil kendisi, içeride. E, küçük bir olay geçirdi. Kafası vurdu işte kafasını. Olsun ama biz full enerjiyle devam ediyoruz arkadaşlar. E, bu Hammershot var. Şurada baya çok zombi serimiz falan var. Burada çok gözükmese de şurada double shot var. Arkadaşlar bizim kaçırdığımız nerfler varsa ne olur bize söyleyin. Biz de anlamış olalım.
Zombi serisinden.
Zombi serisi.
Acaba eksik kalan var mı? Yorumlara
Yazın. Koyalım. Oldu. Şu anda tamamen hazır. Evet, atışlarına başlayalım.
bakalım hangisine be- benzeteceksin.
Hedefimiz orada.
Bana biraz Strong Gun'la Disruptor anımsattı.
Oo.
Evet, nasıl atıyor?
Güçlü atıyor ama bayağı ağır bir nerf.
Hop, ikili iki.
Üçte üç. Dörtte dört. Ah, bir tanesi kaçtı.
Kaçtı.
Ama nasıl? Direkt yorumlarını alalım Efe.
Şu nerf var ya, şu nerf. Elime aldığım en ağır şöyle küçük nerflerden biri.
Küçük nerflerden mi?
Elime aldığım en ağır küçük nerflerden biri. Şurada şey Disruptor olması lazım. Veyahut da başka bir şey.
Ee,
Mesela bundan daha ağır.
Falcon Fire'dan, evet.
Evet, bu çok çok daha ağır.
Atış, atış nasıl? Atış.
Atışta bunun üstüne yok. Bir de çok güzel atıyor yani şöyle.
Karşılaştırma yapar mısın artık? Karşılaştırmada hammershot, hammershot diyorlardı. Biz diyorduk ki yok elimizde, söz ver, yani şey yapmayalım.
Yaparız.
Öneride bulunmayalım kullanmadığımız bir şeyi. Şimdi nasıl düşünüyorsun?
Yani alacak alsın, hadi bakalım.
<laughs> Güzel.
Tükenmeden alın.
Güzel değil mi?
Aynen.
Kesinlikle başarılı bir nerf.
Çok güzel bir nerf. O zaman bir daha atalım mı? Hazırdır. Getir bakalım hadi.
Hop.
Birden bir.
ikide iki.
İkide iki.
üçte üç.
Üç.
dörtte dört. beşte beş.
Çok iyi bir hedefi var. Ben bayıldım hedefine. Ağır olması da işe yarıyor olabilir.
Ne yapacağım? Kerem'e vermeyeceğim yoksa.
Yok benim.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Zombi serisi Kerem'in.
Sorun mu? Paylaşırız.
Kesinlikle paylaşırsınız. Süper bir nerfmiş arkadaşlar. Tavsiye eden arkadaşlara da teşekkür ederiz. Bu biraz böyle bizim, e, sonlara kaldı ama düşündüğümüz bir nerf'tü açıkçası. Biraz sona kalmış oldu.
İstiyorduk ama kısmet değilmiş.
Evet.
Sonlara kaldı.
Evet, evet kesinlikle.
Burada da kutusu var. Kutu da böyle gösteriliyor ama
Her zamanki zombi güzelliği kutusunda.
ama kutusunda böyle gösterilse de gerçekte o kadar iyi olmuyor. Çünkü baksana, burada beyaz, burada gri. Burada beyaz, burada gri.
Olsun olsun. Renk farklılıklarının çok önemi yok. Bence içeriği güzel ya. Gerisi
İçerisi mükemmel. <laughs> Yapma.
benim, benim nerf'ümü almışsın.
Emin misin?
<laughs> Benim nerf'ümü.
Hayır, senin değil.
O benim nerf'ümdü. Açıyordum.
Tamam, senin artık değil çünkü sıkacağım sana.
<laughs> Vallahi şeyden vurdun ha, makastan vurdun.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz, beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Ve bunu istiyorsanız like atın.